Kuluçka tarafı için? Kuluçka
E, Kuluçka için de aslında aynı süreç ilerliyor. Kuluçka'nın bir artısı var diğer e, bütün projelere nazaran. E, Kuluçka firması bu yüzde üç zorunluluklarını da e, karşıladığı için e, Teknopark şirketlerinin e, bu yapacağı zorunluluğu Kuluçka firmasına kitle fonlaması vesilesiyle yatırım yapması halinde e, buradan da ekstra bir avantaj sağlamış olabiliyorlar.
Çok sağ olun.
E, Kuluçka firmasında hani biraz daha detay e, vermek gerekirse şöyle ilerleyebilir aslında. E, yatırımcı tarafından bakarsak olaya bu bütün aslında e, şirketler için geçerli, Kuluçka için de hakeza yine geçerli olmuş oluyor. İşte projeyi değerlendirme, sözleşmeler ve yatırım süreci en önemli husus, hususlar. E, biraz daha böyle V C formatında veya G S F formatında olan e, girişim sermayesi grupları için aslında en önemli hususlardan bir tanesi de yatırım sonrasındaki takip süreci. E, bunu profesyonel bir ekiple yapmayan e, kimi yatırımcılar bu takip e, vesilesiyle çokça zaman harcayabiliyorlar ve bundan genelde muzdarip oluyorlar. E, çünkü girişimle ilgili bir husus söz konusu olabiliyor. E, onunla ilgilenmek durumunda kalıyorlar. Melek yatırım e, ağlarıyla e, bolca tanışıklığımız var. Onlardan bir tanesinin direktörünün ifade ettiği bir husustan bahsedeyim. E, diyor ki biz ilk başta yatırım yaptığımız bütün girişimlere e, bir veya iki tane yönetim kurulu üyesi atardık. Hani daha çok girişimin içinde olabilelim diye. Hani onu takip edebilelim amacıyla daha sonra bundan vazgeçtik diyor. Niçin? Çünkü işte girişim e, farklı sahiplerle olumsuz bir e, tarafa gidecek olursa yönetim kurulu üyesi de işte vergi boyutunda kimi yükümlülüklerin altına aslında girmiş oluyor. Buradaki bir takip sürecini doğru yolla ilerletmek lazım. Olaya bir de girişimci tarafından, kuluçka şirketi veya normal e, girişimci tarafından da baktığımızda e, şöyle şeylerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Onların yapması gereken neler? İşte sunumlar hazırlamak, yatırımcı etkinliklerine gitmek, bir nevi aslında abes tabirle yatırımcı peşinde koşmak e, gibi hususlar olabiliyor. Burada da girişimcilerimiz en çok şununla, e, şu sıkıntıyla karşı karşıya kalıyorlar. İşte mühendis bir ekipten kurulmuş bir projede karşı tarafın e, soruları veyahut da beklentileri böyle uzman seviyesinde finans veyahut da pazarlama bilgisi e, gerektirebilen e, hususlar olabiliyor. Burada girişimciler en çok bunlarla e, sıkıntı duyuyor. Özellikle Teknopark girişimcilerinde çokça karşımıza çıkıyor. Evet, kendi alanında, kendi mühendislik alanında diyelim çok başarılı olmasına rağmen işte finans alanında eksiklikleri var ki bu gayet tabii bir şey. Veyahut da pazarlama alanında bunu globale nasıl taşıyacağı sorusunun cevabı o an için orada değil. E, bu tür durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. <clears throat> E, son aslında belki birazcık öneri olarak da kabul edebilirsek e, kuluçka şirketlerine veya girişimci arkadaşlara e, girişime yatırım bulma e, alternatifini birinci sıraya, odak noktasına e, koyabiliyor kimi girişimcilerimiz. Hani e, asıl olması gereken şey projenin gelişmesi, büyümesi iken e, sürekli yatırım bulalım, yatırım e, etkinliklerine katılalım, işte sürekli sunumlar yapalım e, yaklaşımı asıl olan şeyi, yani projenin büyümesi, gelişmesi unsurunu birazcık geri planda bırakıyor. Buna dikkat etmek gerekir.